Evet arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün çok güzel bir video gelecek. Paintball gibi yeni bir şey çıkmış. Onu satın aldım. Birazdan küçük kardeşime saldırı yapacağım. Şimdi şarjörümü falan hemen koyayım. Baba şöyle göstereyim size. Şimdi burada şey yapabilirsin. Otomatik yapabilirsin ya da Einzelschuss. Böyle yapayım ben. Hatta direkt otomatik alayım ya da şöyle Einzelschuss yapayım bir. Şöyle bir size göstereyim. Şöyle ışığı falan da yandı. Sin sikeyim. Manyak duruyor. Manyak duruyor. Ayrıca bundan 3-4 tane alacağım. Tüfekler alacağım. Ve gerçek paintball'lar var böyle AK'lı falan. Onları alacağım. Baya böyle onunla ilgili böyle pol falan video şey yapmak istiyorum. Ona baya böyle bölüm yapmak istiyorum. O da en yakın zamanda gelecek ve full oyun oynama zamanı da yaklaşıyor. Bütün oyunlarla ilgili gameplay'ler de geliyor. Yani YouTube'da bayağı videolar gelecek. Kusura bakmayın gelemedim. Yapamadım yani bu son zamanlar video. Ama şimdi kardeşime saldırmaya gidiyoruz. Bunlar çöpe gitmesi lazım.
İnşallah.
<laughs> Allahu Ekber. Teslim ol. Yat yere. Yat.
Allah işte size.
Yat. Yat yere.
Oğlum yatama yere bok batmış yere.
<laughs> Yat yere teslim ol.
Yapma oğlum.
Yere yat. Yere yat. Yere yat dostum. Yere yat.
Duvara sarayım.
Duvara yaslan.
Kanka evde bir bok var ama.
Duvara yaslan. Duvara yaslan.
Ya sana öyle tamam.
Kim en iyisi? En iyisi kim?
Sensin köle, hatta ben seni köle olayım.
Dön arkana, arkanı dön. Ellerini havada görmek istiyorum.
Olur olur ya.
Ellerini havada görmek istiyorum.
Lan vurma artık ya. Acıyor. Acıyor ben çekiyorum.
Lan.
Hayır. Yasin.
Jetzt hör auf, kapat şunu. Yapma, yakından vurma. Du wehgetan.
Ha! Oha! Ha! Sema Başkan, Sema Başkan tamam. Sema Başkan tamam tamam tamam. Tamam.
Keçilerime sıkacak mı bir daha?
Tamam sıkmayacağım, tamam pes. Tamam.
Ha?
Tamam pes ettim.
Hayvanlarıma sıkacak mı bir daha?
Aa! Aa! Tamam tamam pes, tamam pes.
Sıkacak mı bir daha?
Tamam sıkmayacağım, sıkmayacağım.
Yemin et.
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum sıkmayacağım. Tamam aa! Aa, aa, evet. Evet. Aa! Tamam hayır yapma tamam.
Acıyor muymuş?
Yemin ediyorum acıyor. Oğlum bak küserim bak, harbiden küserim bak yapma.
Hiç acımıyor değil mi?
Yapma amına koyayım bak. Verdiğime pişman ettin var ya beni.
Sema ver bunu bana. Bunu bana.
Ebesi sikti.
Nasılmış çok eğlenceli ha.
Tamam. Tamam. Tamam beyaz bayrak, beyaz bayrak. Tamam beyaz bayrak, beyaz bayrak.
Ben istiyorum. Beyaz beni sikerim ama ben atamadım daha bununla.
Beyaz bayrak.
Para orada taradı orada var ya ben işi bir tane atamadım sikerim ya.
Kaç tane hale getirdin?
Bir daha bir şey yapmadım ben bir şey yapmadım bir şey yapmadım.
Sen o tane.
Versene şuna bir de bu sıksın.
Yok, İsa'ya güvenmiyorum.
Ah.
Nasıl güvenmiyor?
Sen bana sıkarsın onu.
Ben sana sıkmayacağım, burası sıkacağım amına koyayım. Bu bana daha iyi sen orada görmedin mi beni?
İlk başta bir öğreteyim silahı tamam. Ben şu tut şunu bakalım bir.
Yok yok yok.
Vallahi bak.
Yok yok.
Yapan en adi orospu çocuğu tamam sana.
Yok.
Ben sana yaparsam en adi orospu çocuğu.
Kamerada ama.
Tamam.
Bak bana sıkmayın tamam mı?
Tamam sıkmayacağım.
Acıyor.
Tamam sana sıkmayacağım.
Her yere morarıyor zaten.
Ödeştik.
Tamam sen bana sıkmadığın için ben de sana sıkmıyorum ama orada tarayacağım.
Şimdi bak. Bu kilitli.
Tamam.
Bu Einzelschuss. Böyle yapabilirsin.
Ha, en güzel vuruş bu. Tamam.
Veyahut da otomatik.
Tamam. Tamammış.
Ha.
Silahı ben şimdi kilitledim tamam mı?
Video çekiyor.
Tamam.
<laughs>
Bundan 3 saniye sonra başlayabilirsin sen tamam mı?
Ne?
Bunu verdiğim zaman ama 1, 2, 3 diye sayacaksın ve bağıracaksın tamam mı?
Ha 3 saniye sonra vereceğim. Tamam. Tamam. Ama tamam ama tamam.
<laughs> Sema kaçıyoruz.
Kafaya gözü sıkmam tamam mı?
Ben de bana sıkmayacak.
Sıkmam merak etme. Tamam.
Ben yemin ettim İsa sıkabilir. Say.
Hayır bana sıkmayacak.
Yok daha sıkmam ben. 1, 2.
Aa! Oh, oradan da kiraz tutuyor hemen. Kirazlar bozulmuş. Abi yapma abi.
Sabari.
Tamam pes. Tamam pes ediyorum pes. Ah, ah orospu çocuğu. Tamam pes. Tamam pes amına kodum. Ah. Tamam ya. Tamam. Tamam. Tamam pes. Tamam pes. Pes ediyor piç. Tamam. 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 Pes ediyor pes. Pes. Tamam.
Neymiş lan bu böyle?
Paintball. Hadi bir de böyle video çekeyim. Silah tanıtımı yapalım bir dakika.
Selam arkadaşlar. Bugün size ben paintball alacağız. Evet.
Ah!
Böyle gördüğünüz gibi. Bu da full, bu da tek tek atıyor.
Otomatik yap bir de, tamam.
Otomatik yaptı zaten.
Bir daha yap. Oo, tamam tamam tamam. Bir dakika durdursana bir.
Oh. Neymiş lan bu?
Oh.
Bunu peki şey şimdi anlamadım. Bunu zararı ne zaten?
Ne gibi zarardan bahsediyoruz?
Hani ne
Ayrıca bir dakika videoyu burada bitirelim mi?
bitti tabii tabii.
Gel bakalım buraya koyunlarla birlikte. Koyuna sıkayım mı lan bir tane?
Sık lan bakalım lütfen. Arkadaşlar arabaya geldi.
Götünü sıkayım lan.
Oğlum koyuna bir bok olmuyor. Ama koyun şiit yapmış abi. Koyunda şiit var. Koyun sikemiyor bile ama. <laughs> Koyun yürüyor çarp geri gidiyor. Falan sıkarsa beni sikerim ha. Bak abi vallahi evde gel. <laughs> Ya bak lan.
Elini kaldır, elini kaldır. Elini kaldır.
Ya sikerim ama ya. Kanka haksızlık yapıyorsun ki.
Elini kaldır. Elini kaldır dostum.
Haksızlık yapıyorsun.
Bodycam.
Haksızlık yapıyorsun hocam.
Elini kaldır.
Sikerim bak.
Hadi kiraz tutmaya çalışalım. Oo.
Uy, şuradan bana ne olmuş ya? Hasiktir lan, vurmuşsun oğlum.
Evet.
Baksana. Bak. Vur abi bir tane daha şu. Ama benim elime vurma da yani kirazla vur. Abi ben güvenmiyorum ya.
Kanka biraz zor. Ama onu ver yiyeyim hadi. Aa.
Güneşli mi lan bu kiraz? Tamam. <laughs> Sen ye kanka bunu Allah be. <laughs> Senin ağzına <laughs> Tamam özür dilerim.
Ne? Ne dedi dostum? What the fuck you? Ne dedin?
Oğlum bak beni zaten taradım. <laughs> Bak yeter abi Sema'yı tarasana. Git Sema'yı tara ben.
Oğlum seni acı taradım lan.
O beni taramadı ki. <laughs> Beni zaten çok taradı.
Evet kanka seni biraz daha çok taradım. Çünkü sana karşı bir kin besliyordum. <laughs>
Kim bu ya? Şuna olsun.
Hadi gel lan videoyu burada bitirek. Arkadaşlar yakında bu silahın tüfeğini, başka silahları ve AK, M4A1 edition'ları da alacağız.
Yani bunun M4 haberi var mı lan? Paintball'un. Bak yemin et. <laughs> Of.
Hadi oradan buradan sıkacağım ama buradan.
Oğlum acayip iyi götürüyor lan silah.
Geldi lan vallahi. Oğlum vallahi bak eğimi güzel ha.
Manyak bir silah. Evet, M4A1 AK'lardan ve farklı paintball silahlardan geri videolar gelecek. Kendinize şimdilik iyi bakın.
Evet arkadaşlar silah Sarge.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Şahin kanalına abone olmayı. GB Paintball. Buradan böyle ayarlayabiliyoruz. Mesela bu tek şus oluyor. Burada silah kilidi var. Yani ateş edilmiyor. Buraya yaptığın zaman full otomatik. Burada da ışığı yanıyor. Yani full otomatik diye.
Hı.
Cin çık, cin çık, cin çık. Yallah cinler yallah. Cin çık, cin.
Silahı böyle de sıkabilirsiniz. Bodycam Edition. Yani böyle buradan tutup.
Bir dursana. Şu kovayı isabet etmeye çalış. Koyacağım oraya tamam. Ama bana sıkma. Yemin ediyorum. Yemek yapma.
Bir tane sıkmak istiyorum popona.
Hayır.
Popona.
Hayır. Acıyor.
Şimdi mesela Einzelschuss'a geri geçiyorum. Çünkü bu sefer hedefimiz var.
Abi seni ben nişandan az ediyorum.
Şimdi İsa'da sıra. Ben 4 defa tutturdum. 3 defa mı? Tamam.
<laughs> Yani.
Gelsin bak arkana. Bir defa. 3. 4. Tamam hadi.
Çocuk biraz squat sandı.
Tamam hadi. Ben hiç tutturamayacağım.
Oğlum tutuşuna kadar emanet yok ya aman. Neyse buraya çekmemize gerek yok. Buraya sansürlüyorum.
Biraz da alta yapacağız sana.
Artık anlıyorum oyunda niye hiç kazanamıyor bu.
Yok aslında bu da güzel oynuyor. <laughs>
Hah.
Tamam.
Tamam bir tane tuturduk.
Şimdi son mermileri harcıyoruz. Nereye doğru sıkayım?
Allah.
Renault'a doğru sıkayım mı?
Yok.
Kanka arabalar
Hayır manyak.
<laughs> Gerçek silah sanki var amına.
yo. Peki göze geldiği zaman ne oluyor bu tarafa?
Acayip kötü bir şey.
Kör oluyorsun.
Acayip kötü bir şey değil mi?
Aynen oraya dikkat etmemiz lazım. Bunu demek ama bunlar için çok şey var.
İşte o yüzden bir şey lazım ya gözlük.
Göğüslük var, elbise falan var.
Ben orada o an korktum ama <laughs> taradım böyle.
Ya ben asker olduğum için biliyorum nereye taradığımı.
Tamam biliyorum. Aynen askeri uğraşırken abi.
Hayır yapma. Hayır. Hayvanlara yapma. Hör auf mit der Scheiße.
Tamam, çatının şu camın üstünde, tamam mı?
Yap. Oha.
Son mermileri İsa sende.
Oğlum.
Oha te buraya geldi.
Evet.
Tamam orayı da ben yapayım.
Evet, reloading.
Tamam. Reloading.
Son mermiler. Bir dakika, bir dakika, harp. Bir dakika, bir dakika, otomatik değil, harp şeyde yap çünkü azıcık bir şey kaldı.
Kaç tane var acaba benim?
Vallahi tuttu. Şimdi daha sabit gidiyor bu arada, biliyor musun?
Tamam, bitti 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 bitti. Tamam, bitti.
Nasıl hala sıkıyor lan bu?
O zaman içine daha şey yaptı. Tamam. Reloading. Bitti. 2000 mermi daha mı var?
2000 mermi mi?
Thousand thousand.
Nein.
O ya.
Das sind 7000.
Heh.
Nasıl yani?
5000 olması lazım. 5000, 5000.
Yok hayır. 1000 1000 dedi.
Öyle mi? O zaman küçük paket.
Evet, 2000. Toplam 2, aynen küçük paket. Toplam 2000 daha mermimiz var.
2000 mermi mi?
Evet. Ama hızlı bitiyor oğlum mermiler, gördüğün gibi.
Oğlum bu bence hızlı, hiçbir hızlı bitmedi valla.
Neyse, artık videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda geri görüşürüz.
Toplamda 30'a kadar. <laughs>